Sen şimdi Ahmet Suçatı'nın trollüne hoş geldin. Bak bak bak, iyi izle.
Ayıp ayıp. İnsan bir var M1 Garand falan alır.
Hop, bıçak da yemezsin ya.
Direkt oha oha.
Tamam, seni gördüm.
Ya bari sadece M4 ile oyna ya da MPT ile falan.
Hop.
KD'mi düşürdün. KD'mi düşürdün.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kız arkadaşım ile M4A1 vs kapışma videosu ile karşınızdayım. Yanımda Tuana var. Tuana hoş geldin. Güzel olur.
Buldum. İnternet çok kötü.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tuana'ya hoş geldin dedik. Kendi de dedi Tuana'cığım bu videoya güzel bir like sayısı beklediğim için tahmini bir like sayısı söyler misin? Belki seni kırmazlar, like atarlar.
Ortalama ne kadar <laughs> geliyor?
Ortalama 100 ile 200 arası.
Yani 300-400 gelir inşallah.
İnşallah arkadaşlar 300-400 like arası bekledi. İnşallah atarsanız. Şimdi hazır ver kanki, başlayalım. M4A1 kapışması yapacağız. Bakalım kim yenecek. Benim M4A1'im artı 0. Seninki kaç?
Artı 4.
Artı 4. Oo, ama bende de yani bilek var. Göreceğiz şimdi. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız ve daha fazla Tuana ile videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi derseniz videomuza uçalım. Ve şunu da diyorum, açıklama kısmında PUBG Mobile Lite kanalım var. Ona da abone olursanız sevinirim. Sizler cansınız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Hadi başlayalım. Başladık. Abi benim M4 çöp. Cidden çöp. Sen beni yenersin.
Güzel sanki.
Oo.
Neyse
Ama yani biz de kaybetmeyiz yani ya. Ya bombaya oturttuk, yoksa canım 15'ti biliyor musun? Yapabilirsin bunu Tuana. Sana güveniyorum.
İnşallah.
Gördüm gördüm, öldün. Öldün.
Ya
Abi bizde de bilek varmış ya. Tuana şu an ağlıyor arkadaşlar.
İnternetim kötü ondan.
Ya. Bak şimdi öleceksin bak. Nerede? Aa bak. Ah be, HS yiyecekti kafaya. Ben bu prosesleri değiştireyim arkadaşlar. Deagle'la HS garanti atarım. İnşallah bu ele alacağımızı düşünüyorum ya. Tuana alacak mısın? Yoksa ben kazanırım ya büyük bir ihtimal. Ben kaybetmem.
Bilmiyorum, ben gördüm seni.
Ben niye görmedim? Bak bak bak. Oo reis, neler yapıyorsun? Arkadaşlar bilerekten ele veriyorum ki abi bir şey böyle oyuna motive olsun.
Ay,
Şimdi ben hep vurursam olmaz yani. Bu arada arkadaşlar setlerin hepsine M4A1 koyduk. Tuana da koydu, ben de koydum. Şöyle bastığımda görüyorsunuz. Arkadan şöyle bir vuralım, M4'üne bakalım. Aa fakir, M4'ünde kuantum yokmuş ya. Hoppa. Bir dakika, geldim geldim. Çok iyi be abi. HS'yi yapıştırdım ya.
nasıl bir can?
Hiç canım gitmedi ki, vuramadın. Direkt HS attım. Tekrar gideceksin. Oradan çıkarsan direkt kafana yersin. Gördüm.
Nasıl gördün? <laughs> Ben mi körüm ya?
Aa ya. Lan vuramadım vuramadım vuramadım.
Ya bir dakika. Kapat oldum.
Bir dakika dur.
Abi ya Deagle HS atayım dedim, olmadı ya. Aa. Helal olsun yani. Gel bıçak kapışalım. Senin canın 15'ti değil mi?
Hadi gel tamam. Evet.
O zaman ben seni bir vurayım, full ol.
Full öldü. Gel vur.
Of, ilk defa HS attım arkadaşlar, çok güzel oldu. Sende kelebek var artı 6. Sende karambit mi var?
Evet var bende de ama artı 4.
Ama olsun, sıkıntı yok, ben alırım her türlü. Canın çok az.
Uy. Değil. <laughs> Yok yok artık.
Of be, yapıştırdık arkadaşlar, 6-3 oldu ya. Biliyorsunuz ben kolay kolay kaybetmem arkadaşlar. Bu işler böyle ya.
Oha.
Öldün. Ah be, az bir şey sağa geçsen var ya kutuların oraya sen ölmüştün.
Yani öldüm.
Birileri ağlıyor mu?
Hatta yo.
Aa dur şimdi bekle, birazdan ağlayacağım.
Ben içeri nasıl çektim hemen?
Ah be, yapamadım ya. Şöyle biraz ben oyunun sesini kısayım ki senin sesin yüksek gelsin izleyicilerimize.
Uy.
Abi HS atmaya çalışıyorum ben.
Kör oldum.
Ben HS atmak istiyorum ama.
Bak bu pink giriyor bizim.
Aynen sen de bak bende de ping var aslında, biliyor musun? 54 ping. Sen neredesin?
60 bende ama girip girip çıkıyor sürekli.
Öldün sen şu an.
Hayır.
Bak. Aa, atladım, intihar ettim. Ya bak sadece Deagle vuracağım.
İşime gel. Uy bu ne be?
Abi HS yer misin?
İşte.
HS yemen için çabaladım ya. Bak Deagle'la tek atacağım.
Yok.
Ya da M4 geleyim ya. Sen şimdi Deagle'la alamazsın. Ya da Deagle'la alırsın aslında beni. Abi mesaj geldi. Ya neden ölmüyor? Helal aldın ha. 9-6 oldu arkadaşlar. Artık bu elde alırsa sinirleneceğim. Ve tamam. Sen şimdi Ahmet Çatı'nın trollüne hoş geldin. Bak bak bak, iyi izle. Tamam mı? Nelerle vuracağım şimdi sana. Tamam mı? Neredesin?
Yani neyle bağlı?
Baba silah geldi. Baba M4 geldi baba. Baba M4'ü görüyor musun?
Yani
Şu an bir tepki vermeni bekliyorum. Açıkçası tepki vermedi.
ayıp.
<laughs> Ayıp dedi sadece. Arkadaşlar M4A1 çağırıp AUG ile trollemek de ne demek ya.
Ya ayıp ayıp. İnsan bir var M1 Garand falan alır.
Hop, bıçak da yemezsin ya.
Direkt o. Oha oha.
<laughs> Kafana bıçak attım. Şöyle bir daha atacağım bak, sen merak etme.
Üzüldüm şu an.
Başka geleceksin sen.
Yo atamayacağım.
Atarsam.
Pingim olmasa da içinden geçerim de işte.
Ah! Gördüm, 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 gördüm.
Ben şimdi anlıyorsun.
Abi bıçağı yedi.
Bu ne?
Aa, sende pink varmış.
5 can.
Aa, sende pink çıktı.
Fena.
Yoksa alırım ya.
Ya böyle bir şey olmaz. Aa, neyse bir şey olmaz ya.
Ya.
En azından birazcık el vereyim arkadaşlar, mutlu olsun yani. Tamam seni gördüm. Bak Türkiye'nin en iyi silahı bu, biliyor musun? Artı 3 olmasına rağmen şu an çok seviyorum bu M4'ü.
Ya. Lan,
Abi yapıyorum bu işi ya. Yapıyorum bu işi. Cidden çok yoruldum ya. Öldür öldür mouse. Ayıp ya.
lan bir dur dur.
Of, gene vurdum gene vurdum. Bana ne bana ne.
Alacağım bir dakika. Ya git git bıçak niye gidiyorsun ya?
Ah, bıçak atıyordum. Bıçak atıyordum, bak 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 bak. Harbi ayıp ya.
Yok ayıp falan değil. Bak karton.
Oo. <laughs> Bunu beklemiyordun değil mi?
Hayır. Ya bari sadece M4 ile oyna ya da MPT ile falan.
Of. <laughs> Karalınca hiç fırsatın kalmadı.
Tamam tamam.
Aa, harbi ayıp ettik şu an. Ayıp be Ahmet Suçatı sana. Şöyle bir ilerleyeceğim ama bu el bende yani, hiçbir türlü kaçarın yok. Sana bir şey diyeyim mi? MPT alırsam yani MPT hiç fırsatın olmaz. Bence artı 3 M4 ile oynayayım ya da sen bilirsin.
Bakarız.
Artı 6 MPT ile oynayayım.
En kötü hangisiyle oynuyor?
Ya bak sana bir şey diyeyim mi? Slotlardan bir sayı söyle, o silahla oynayayım.
Şimdi çok riskli bu ama.
Bak dikkat et, 2 tane kar 98 olan yok, bir taneymiş. Dikkat et, onu tutturma yeter.
<laughs> Tamam 4 o zaman. İnşallah 4'e koymamışımdır.
4 M4.
Tamam.
Yani oynadığım silah. Tamam bununla oynayacağım. Gene alacağım, merak etme.
O kadar şey değil ama. Gelir.
Hoppa. Ya ben M4 alacağım ki zevkli bir kapışma olsun ya. Çünkü sıkıldım artık troll yapmaktan. Oo, reis sinirlendi. Reis yapma bunu bize. Acı bize. Of, ama güzel vuruştu ya. Helal olsun, kendimle gurur duyuyorum şu an. Beni biraz över misin? Bak neden?
Yo.
Ama çok güzel oynamıyor muyum?
Övmeyi sevmem. Hayır.
Neden?
Ben daha güzel. Ben daha güzel oynuyorum.
Yok ben de... Yok tamam, sen daha güzel oyna ama bu maç ben daha güzel oynuyorum. Şu HS'ye. Of, helal be Ahmet Suçatı, neler yapıyorsun ya. Arkadaşlar böyle oynanır işte oyun ya, böyle oynanır. Ama Ahmet Suçatı var yani ya, affetme burada ben olmasam bile artı 6 MPT var, kalıbını koysam alır.
Dur bakayım. Ama
Hop 33'e 19 oldu arkadaşlar. Aradaki fark MediaMarkt.
33 19 ne? Çok güzel.
Ah. Abi ben bu işi biliyorum ya. Cidden ya. Bombayı klasik atıyorum.
Ama ben bunu KD'mi düşürdün.
<laughs>
KD'mi düşürdün.
K'den GG. KD tamam. Of.
Ne ama?
Harbi diyorum arkadaşlar, üst üste killer şu an onu çıldırtıyordur büyük bir ihtimal.
Bak arkadan sesler geliyor. Ev bile benim yerime çıldırıyor yani.
Ev yeter aga be. Şöyle bir. Of abi.
Ya
Ard arda ölmeden 7 kill almazsın be Ahmet Suçatı.
Hile. Çık bari.
Oh! Bıçağı da yedi.
Bana ne ya? Git git oynamayacağım. <laughs>
<laughs> Ben onu M4A1 çağırdım. AUG oynadım. MPT oynadım. Cidden onu trolledim. Kusura bakma troll için. Ama güzel bir video oldu.
Yani ben çok eğlenmedim ama.
Arkadaşlar Tuana ile rekabet videosu istiyorsanız ya da başka bir video istiyorsanız aşağıdan like atıp yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Eline ayağına sağlık kanka.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Bir sonraki Zula videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.